Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile videosu çekiyoruz. Şöyle bugün sizlerle birlikte Georgopol atlayacağız. Arkadaşlar kanalı daha yeni açtım. Ne olur abone olun şu kanalıma ya. Arkadaşlar şimdi Georgopol'dayız. Şu an İnşallah adam atlamamıştır. Biz fişeğimizi bulacağız arkadaşlar. Fişeğimizi bulacağız. Sonra da biz tıpış tıpış buradan yürüyüp gideceğiz. Fişeğimizi alanda atacağız. Öyle. Korkuyorum ha. Abi bu ne arkadaşlar? Yardım edin. Aa, dur dur lan, vurma lan, vurma lan, vurma, silahım yok. Arkadaşlar terbiyesizlik ama bu ya. Hani abi böyle bir şey olmaz ki. Ben <laughs> zıplıyorum. Adam vurma diyorum. Adam şekil yaparak vursaydı ne bileyim yani. Hapsedecektim onu. Tekrar girelim bakalım. Arkadaşlar çok fazla konuştuğumu biliyorum. Ne olur kanalıma abone olun. Tekrar prim yaptım. Yani kanala abone olun. Başka diyecek bir şeyim yok. Ne diyeyim yani arkadaşlar. Bu arada size bir haberim var. Yüzümü göstermemi istiyorsanız beni on abone yapın. Çok güzel olur. O on abone ulaştığımda arkadaşlar yüzümü göstereceğim. Haydi like'lar, like'lara abone.
Welcome to P U B G Mobile.
Hadi bakalım. Like'lara abone arkadaşlar. Beni böyle bir on abone yapalım. İlk videomdan veya işte beş. O zaman bakalım Pochinki. Pochinki'ye gideceğiz arkadaşlar. Bu arada beş parmak oynuyorum. Cihazım arkadaşlar Samsung Galaxy Tab A.
We will be taking off soon. Be prepared.
Biraz kasıyor.
Öyle işte. Carlo da bıktı artık şu kasmalardan. Arkadaşlar eğer kanalımız güzel giderse yani Royal Pass alacağım. O videoyu da sizlere çekerim. Arkadaşlar yani abone olun diyeceğim. Çok fazla konuştum da. Arkadaşlar <laughs> yorumlarda linçlemeyin beni. Çoğunuz şöyle diyeceksiniz. Lan çocuğa bak la, bize posta koyuyor hep arkadaşlar diyor diye yorum yapacağınız. Bu başımda doldurmaz. Şuraya gideceğiz. Önümüzde zaten bakın tam şurada.
Marked a location.
A ikiye bulduk arkadaşlar. Vay be. Koyulmuyor burada. O zaman dışarı çıkıp size bir kalp atacağım. Arkadaşlar bu benden size gelsin. Bakın. <laughs> Çok tatlı ya. Arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi çatışmaya gireceğiz. Bir kask mask bulayım ben de. Arkadaşlar düşünsenize Barış ki videosunda izliyor beni. Böyle veya Doh işte. Kaos takımına katılıyorum veya K F C işte. Ama yani hayal onların hepsi arkadaşlar. Adam mı da o? Değilmiş. Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi buraya lootlamışlar. Ben burada pek dolaşsam iyi olur.
Sanki ayak sesi var. Arkadaşlar tabletimi görüyorsunuz. <laughs> Hani arkadaşlar yapacak bir şeyim yok benim. Tabletim kötü, canım yok. Adamı göremiyorum. Böyle işte arkadaşlar. Ya yazı yazmayın şuraya artık ya. Arkadaşlar size şöyle bir haberim olacak. Ben bu saatten itibaren arkadaşlar kutularımı biriktireceğim. Ve videoya video çekeceğim kutularımı biriktirdikten sonra işte öyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Bye bye.